Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Bu videomuzda Mertcan'la P U B G Mobile oynuyoruz. Ee, P U B G Mobile'e efsane bir güncelleme geldi. Öncelikle hoş geldin Mertcan.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi e, açılışı menüde yapmak istedim çünkü menü bile değişti. Oyun doksan F P S'e e, çıktı. altmış F P S normalde oyun. Ee, güzel oldu bizim için de doksan F P S oynamak daha iyi değil mi Mertcan?
Akıyor oyun akıyor.
Oyun bildiğin akıyor arkadaşlar.
Yağ gibi.
Ee, Erangel da değişti arkadaşlar.
New Era diyoruz biz. P U B G Mobile'ciler olarak.
New Era. Hemen biz e, başlayalım istiyorsanız oyuna.
O ne oğlum? Evde adam var lan.
Evet. Evet arkadaşlar. Erangel ayağımızı bastık. Ve sağımızda adam var. Hemen onu vuruyoruz. Koştum vurmaya. Adam aşağı mı atladı?
Konuşmasam galiba.
Ka- kaskım var. O evde mi?
Adam M dört bulmuş ya. O ilk evinde. Çatıdaydı. Hala çatıda sana bakıyor. Yattı kalktı.
Öldü.
Elimdeki silaha bak şimdi kalkınca.
Tekli mi o? Uzi mi? <laughs> Tekli Deagle. Gel o silah. Gel o silahı al da. Arkadaşlar ee, Erangel'a on numara. Mükemmel bir ee, şey geldi. Güncelleme geldi. Burada M dört var. Bunu al. Görevlerimiz bir saniye. Göre adam var. Anlatacağım.
Gördüm.
Bunlar da vurdu. Bunu da vurduk. Görevi yaptık ha. Ee, arkadaşlar evet. Şurada. Şurada bende gözüküyor. Sağ üst tarafta görevler var arkadaşlar. İner inmez size görevler veriyor oyun. Görevleri yaparsanız belirli yerlerde şöyle makineler var. Ve onlara gidip ee, direkt lootunuzu, evet hemen şimdi gidip ee, makineden loot'u alacağız.
Loot'umuzu çekiyorum.
Ben alıyorum loot'u, geliyorum hemen. Sende açıldı mı?
Hmm, açık gözüküyor bende de, kırmızı gözüküyor.
Ben yok.
Sana mı sıkıyor?
Ama adamı gördüm. Açım aşağı evinde.
Ben de gördüm önümdeki ev.
Gördüğünüz gibi fullendik arkadaşlar. on numara olmuş. Biz bir baktık önceden.
Nakladım.
Önümdeki önümde adam var, ev, eve girdi. Bir basayım şey basayım da. Ee, a, iki yardım basayım da. Senin orada adam var mı?
Var.
Adamı gördüm. Önümdeki şey iki katlı da benim. Vallahi güzel lootum var. Ölmede niyetim yok. İnşallah çıkarsın. Adama bakıyorum çıkmıyor. <laughs> Pustu evin içinde. Şu, atladı mı? Ya.
Benim burada adam var.
Geliyorum sana doğru. Abi çatıya çıkmış. Psikopat.
<laughs>
Nakladı mı? Abi öldürmüyor.
Kırarım ben bu oyunu.
Evet, dördüncü leşimizi de aldık. Ee, görevler açılmadı niye? Görevlere bakacağım şimdi arkadaşlar sizler için. Hemen neler var. Şöyle loot'umuzu alalım da. Ee, şehit verdik bir tane ama. <laughs> Devam ediyoruz. dört x var. Burada güzel.
Kahramanlar can verir YouTube'u yaşatmak için.
<laughs> Çok iyiydi ya. Aa, şu, şuradan da bir şeyi basalım da ee, enerjimizi. Ölmeyelim. Önemli bu işler. Bir tane daha basabilir miyiz? Evet. Bir de ağrı kesici bastık arkadaşlar.
Görevlerine bak bir. Hangi görevleri vermiş?
Şimdi, şimdi ona bakacağım. Ee, görevlerimiz beş dakikadan daha uzun süre keskin nişancı tüf-, keskin nişancı tüfeği taşı. Keskin nişancı tüfeğiyle iki düşman indir. Keskin nişancı tüfeğiyle üç defa hareket halindeki düşmana vur. Düşmanları iki defa kafadan vur. Yaptım bir tane, iki tanesini. İşte ödülümü aldım. Ee, diğerleri de keskin nişancı full. Kahramanlar sol taraftan mı sıkıyor ya? Ha gördüm. Oradan öyle sıkmakla olmuyor, anladın mı? Ya. Bunu da anladın mı?
Anladı ne?
Onu da yakalasam var ya. Arkadaşı kaldırıyor şu an. Gidip vurmam yok mu hepsini? Kahramanlar yurdu yaşatır YouTube için arkadaşlar hemen. Ee, bunları da vuruyorum. Keskin iş.
Barış Pır abim gelmedi mi karşıya?
Peki yok mu? Onlar oraya sıkıyor. Ben de Barış abi.
Vurmadık mı Barış abimi?
Bak sağ aşağıda var, tamam mı?
Sağında adam yani.
Onu, onu vurmaya ç- Ölmedi. Kankam ne yapıyorsun ya?
Çok güzeldi.
Hadi abim lobiye canım benim.
Umutcan, Umutcan Eymen lobi. Tekli abi.
Hadi abim.
O da güzeldi.
Diğer salak arkadaşın nerede? O da aşağıda. Neredesin tatlım benim, canım benim. Güzel mermimiz var. Şöyle alırsın. Eline sağlık. Teşekkür ediyorum. Ee, bu arada görevler açıldı. Kırmızı. School'da var.
Of, ayağa kalkıyor gibi mi oldu?
Yo. Bende olmadı da.
Ben de öyle gözüktü, canlandı zannettim.
<laughs> Mermim yok benim ama ya. beş elli altı mermi lazım bana.
Yukarıda da loot var iki tane.
Arkadaşlar oyun bu arada, ee, doksan F P S. doksan F P S oldu. Ve gerçekten akıyor oyun. Mükemmel şekilde akıyor. altı x şeyde kullanayım ya.
Peki yağ gibi mi?
Gerçekten de yağ gibi. Ama hastasına yağ gibi. altmış F P S oynanmıyordu oyun. Ve doksan F P S gerçekten GameLoop indirmek için açıklama kısmından, e, doksan F P S GameLoop'u indirebilirsiniz. Ve yeni Erangel mükemmel olmuş. Yeni Erangel'ın ismi de New Era diyorlar. E, gördüğünüz gibi ödüller var. Biz ödülümüzü yaptık mı?
Kırmızılar.
Hayır, bitmedi.
Ha yirmi dokuz saniye oldu. Kırmızılar e, beş dakika nişancı şey taşırsam, kar taşırsam şu school'un orada kırmızı önümdeki açılacak. Evet arkadaşlar iki dakika oldu. Gördüğünüz gibi şurada yazıyor. beş dakika keskin nişancı tüfeği tutmam gerekiyormuş sırtımda. Çalışıyor mu acaba? Bir denemek istiyorum. Ama gerçekten çok güzel olmamış mı ya şu olay?
Daha iyi olmuş.
Abi in, iki adamını vur.
Loot
Aa çalışıyor. Ha belki de hani tutacağımı bildiği için veriyor. Ne oldu? Bastım geri gitti. Makineyi çalıştırdık arkadaşlar şimdi.
The strongest people are
M
M yirmi dört var.
those who continue to surpass their limits.
yirmi dört geldi.
M yirmi dörtler şeyler, kasklar. Ben teşekkür ederim ama şey kullanacağım. altı x lazım bana bir tane daha ya. Karda kullanmam için. Güzel olabilirdi. Başka nerede açık? Aa su şey açık. Ee, Tokilerin orası açık. Tokilerin oraya da gideceğim. Bir işaret fişeği bulmam yok mu ya? Adam da.
Var gibi.
Bir var gibi var gibi. Makinemizi açmaya gidiyoruz arkadaşlar. Ee, o da Toki'de. Adam bulamadım ya. Kimse yok. Kimse herhalde adam vurmadığı için görevleri de açmaya gelmiyor. Benim ne görevim açıldı? Güzel güzel değişik görevler. Bunu açtık. Ha görevlerin içinde görevler de varmış. Şey renklerin içinde görevler de varmış arkadaşlar. Biri buraya gelmiş kask güç bırakmış. Abi yok mu bana bir işaret fişeği atman ya? Aa hareket ettik. Hareket etmiyorsunuz çünkü iptal oluyor. Bak hareket ettim. Ben sizler için denedim arkadaşlar. Hareket etmiyorsunuz ödül alırken.
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
Abi ne oluyor abi? Abi.
Peki Karartı'ya M yirmi dört oynamadın mı?
Oynamadım. Aa, adam var. Salın beni vurayım.
Oo!
İşte WESTOF, WESTOF Bra arkadaşlar.
Mükemmel şey geldi.
Ee, ismim.
Onun arkadaşı var ama.
Yok yok. Tek geldi direkt öldü.
Direkt mi öldü?
Hı hı. Şurada yok musunuz?
Var gibi orada. Bir daha aç bakayım.
Bir altı x takayım.
Var orada.
Var araba. Arabalar da var. Ee, son sekiz. Aa önümde de adam var. Çok güzel. Çok güzel bak. Bu olay çok güzel yere gidiyor. Şimdi bunları vuracağım ilk.
Onu bir kar denese miydin acaba?
Abi yanlış yaptım.
Ezebilirsin. Arabaya arabaya arabaya.
Mermim kalmadı ki. kırk mermim kaldı. Dikkatli oynamam lazım. Ama solda da adam var mı acaba? Smoke atmışlar ya.
Sen buradan bu oyunu döndür.
Evet.
Barış filan yalan yani.
Ben WESTOF Bra'yım, görmedin mi?
Bir Barış Bora olabilir misin?
A
Bakacağız sağdan araba.
Araba sağdan gidiyor.
Sana geliyor belki de o.
Ya nasıl ya? Abi nereden çıktın? Bir dur, araba geliyor ya.
Ay, İyi o o o o vurur.
Beni vurdular arkadaşlar. Ama ilk başta sen öldün.
Güzel oyundu.
Güzel önde arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi e, yeni Erangel çok güzel olmuş. Oyun doksan F P S yağ gibi akıyor. Nasıl akıyor Mertcan?
Yağ gibi hastasına.
Yağ gibi akıyor. Hastasına yağ gibi akıyor arkadaşlar. Ee, GameLoop'un doksan F P S'ini indirmeyi unutmayın. Aşağıda linkte koyuyorum. Ee, altmış F P S'ten gerçekten çok çok belli ediyor kendini yani. Videoyu bu ka-, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, en yakın zamanda P U B G Mobile'in canlı yayınlarında başlayacağız inşallah Mertcan'la birlikte. Ee, video like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olup çan açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.